Allah'ın lütfuyla İstanbul'u kazanmak. Bütün çalışmalarımızı buna göre yapmış durumdayız ve yapmaya devam ediyoruz. Zaten İstanbul'da biz seçimi tamamında aldığımız gün iktidar olduk demektir Türkiye'de de. Bu zulüm düzenini, bu kölelik düzenini değiştirmek için geliyoruz. Zulüm düzenini, bu kölelik düzenini değiştirmek için geliyoruz. Yani bizimle sadece aktörler <laughs> değişmeyecek, senaryo değişecek. Senaryo değişecek.
Gazeteci, gazeteci. Gazeteci arkadaşlar, gazeteci.
Kimi veriyorsunuz? Polisi mi veriyorsunuz? Askeri mi?
Zaman geliyor, topraktan çıkıyorsunuz, çimene giriyorsunuz, çimde yuvarlanıyorsunuz, çimende yuvarlanıyorsunuz, ağaçların içerisinde yuvarlanıyorsunuz. Tabii şimdi bu yeşil de artık İstanbul'da yok. Artık annenizle beraber, kardeşleriniz hep birlikte gidip elinizde bir sofra bezi, onu yere serip onun üzerinde oturup bir öğle yemeğini bir ağacın altında yeme fırsatını İstanbul artık bir şöyle ekstra olarak yakalıyor. Onun adını da koymuştum. Mesire yani.
Otur dayı otur. Geçmiş olsun.
Sağ olasın paşam.
Kaybın büyük mü dayı?
Memleketimiz sağ olsun.
Kimin kimsenin yok.
Evlatlarımı hep de şehit vermişim.
Bak be dayı, bak. Devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden?
Bir şey istemiyor paşam. Biz yedi düvelinden harp etmişiz. Koca memleketi yeniden kurmuşuz. O bize yeter.
Koca memleketi yeniden bulmuş.
Memleketi yeniden bulmuş.
Koca memleketi yeniden bulmuş.